Ben çok çok üzgünüm. Seni boğmamalıydım. Hayatımı kurtardın. Babam seni korumamı söylemişti ama bana ihtiyacın olmadığı çok açık.
Aa, sana kesinlikle ihtiyacım var. Yoksa tüy toplarını kiminle kıyaslarım? <laughs> Ve babam bana da sana göz kulak olmamı söyledi.
<laughs>
Birbirimizi kollayabiliriz. Takım arkadaşları olarak tabii kıymak batması kağıt kesiğine karşı değil. Daha büyük şeylere karşı.
Her ne çıkarsa zehirli sarmaşığa vur.
Ayrıca kurt adamların kardeşliği hakkında hiçbir fikrim yok. Her şey ay ışığı ve ceset çiçekleri kadar hoş olmayacak ama birlikte üstesinden geliriz.
Oh, birlikte yapabiliriz. Bekle, ay ışığı işte bu. Dionaea Muscipula Gigantus'lar ışığa karşı hassastır. Üstüne ışık tutmanın bir yolunu bulabilirsek onu kapıya kadar ulaşıp kaçacak kadar oyalayabiliriz.
Ah abicim, sen bir dahisin.
Teşekkürler kardeşim ama ışığı nereden bulacağız işte onu bilemiyorum.
Ay pençem, dönüşünce ışık saçıyor. Beni önceden yaptığın gibi omuzuna alırsan ışığı kolyeden yansıtacak kadar yükseğe erişebilirim ve buradan çıkabiliriz.
Hadi yapalım. İşe yarıyor. Devam et.
Hadi hadi hadi.
Güzeldi. Hem takla hem dönüşüm harikaydı.
Hadi.
Ha, oyunu biz kazandık.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, nerede kalmıştım? Bir abi olmak beni artık korkutmuyor. Sadece küçük kardeşimi daha iyi tanıyacağım için heyecanlıyım. Şey, belki de artık o kadar küçük değildir.
Oh, yine mi?